Herkese merhaba. İkonik Yapılar programına hoş geldiniz. Ben Pelin Yılmaz. Bugün size inşa edilme süreciyle zamanın nasıl geçtiğini unutturacak bir yapıyı tanıtacağım. Neresi mi? Tabii ki Sagrada Familia. Barcelona'nın kalbinde eşsiz mimarisiyle büyüleyen bu muazzam yapı sadece bir kilise değil, aynı zamanda bir sanat eseri, bir KültürelMiras ve tutkunun simgesi. İspanyol mimar Antoni Gaudí'nin hayatını adadığı bu yapının inşası tam yüz kırk yıldır devam ediyor. Gaudi'nin ölümünden yüz yıl sonra bile tamamlanamayan bu yapı, mimarisi ve yapım süreciyle herkesi büyülemeye devam ediyor. Peki Sagrada Familia'yı bu kadar özel yapan ne? Gaudi doğadan ilham alarak yapının her detayında organik formlar ve geometrik şekiller kullandı. Bu yapının sadece bir kilise olmasının ötesine geçmesini sağladı. Dış cephesindeki figürler, iç mekanındaki ışık oyunları, her bir sütun, her bir vitrey pencere. Hepsi birer SanatEseri gibi tasarlandı. Gaudi her adımda doğanın büyüsünü mimarinin içine işledi. Ve elbette kuleler. Sagrada Familia'nın beş ana kulesi kutsal aileyi temsil ediyor. Ancak tam olarak bitmiş değil. Sagrada Familia tamamlandığında toplamda on sekiz kuleye sahip olacak. Her kule farklı bir dini figürü temsil ediyor ve Gaudi'nin kulelerde kullandığı teknikler dönemin çok ötesinde bir mühendislik harikası. Bu devasa kuleler Barcelona'nın silüetini adeta gökyüzüne taşıyor. Gaudi'nin vizyonu ne kadar büyükse yapının yapım süreci de bir o kadar uzun ve dikkat gerektiren bir yolculuk. Bugün hala devam eden inşaat süreci ve kullanılan modern mühendislik teknikleriyle Gaudi'nin izinden gidilerek yapının her parçası hayata geçiriliyor. Yapının tamamlanması belki yıllar alacak ama her geçen gün bir adım daha ileriye gidiyor. Bu sadece bir yapının inşa süreci değil, bir hayalin, bir tutkuyu yaşatma çabası. Sonuç olarak Sagrada Familia sadece mimari bir başyapıt değil, aynı zamanda bir şehrin ruhunu yansıtan bir sembol. Barcelona'nın her köşesinde izlerini görebileceğiniz Gaudi, bu eseriyle bir dönemin simgesini yarattı. Bugün her yıl milyonlarca turist bu yapıyı görmek için geliyor ve her bir ziyaretçi bu eşsiz yapının bir parçası olmanın heyecanını yaşıyor.
Bugün Sagrada Familia'yı inceledik. Gaudi'nin zamanla yarışan mirasını keşfettik. Bir yapının sadece taşlardan ibaret olmayacağını, bir hayalin peşinden gidildiğinde böyle büyüleyici bir eserin ortaya çıkabileceğini bir kez daha gördük. Ve belki de en büyüleyici olan şey Gaudi'nin bu devasa yapıyı tamamlayamayacak olması. Ama mirası her geçen yıl daha da değer kazanıyor. Sagrada Familia hala inşa edilse de şimdiden tarih kitaplarına girmiş bir şaheser olarak yaşamaya devam ediyor. Bir sonraki ikonik yapı maceramızda görüşmek üzere. Başka bir efsane yapıyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.